Bölgede top kaybı gelmedi Mustafa'dan. Bir de güzel çalım. Mustafa sol çaprazdan plasesi. Kaleciden başarılı bir kurtarış geldi. Fatih Akyüz. Gelmedi Mustafa'dan. Bir de güzel çalım. Mustafa sol çaprazdan plasesi. Kaleciden başarılı bir kurtarış geldi. Fatih Akyüz. Alaaddin bir sarı kart görüyor.
Mustafa arayı kapat Mustafa.
Sen ne dedin lan, anlamadım.
İki kişi.
Neden anlamadım?
Çok duman çıkmaz biraz azalmış.
Ha. Önemli bir fırsat. Düdük verildi. Kaleye doğru gönderiyor. Top barajdan geri döndü Ahmet'in şutunda.
Yarın
Taç atışı kullanıldı. Ahmet Akyüz bir çalım. Ahmet sol ayağıyla vuruyor. Direkt dibinde Kamil gol izni tanımadı. Taç atışı kullanıldı. Ahmet Akyüz bir çalım. Ahmet sol ayağıyla vuruyor. Direkt dibinde Kamil gol izni tanımadı. İleriye doğru içeri çevrilen top. Orada bir karambol şut kaleciden döndü. Sonrasında isabet gelmiyor. Son bir müdahale mi var diye bakıyorum. Köşe vuruşu. Mahmuthan geldi karşılamaya. Bir çalım daha Ahmet. Pasını bıraktı orta alana. Hüseyin Mahmuthan ayak koymuştu. Kemal kaleye doğru. Top yandan dışarıya çıkıyor. Köşe vuruş kullanıldı. Ön direkte bir dokunuş. Dışarıya açılan top. Bir karambol. Şutun sahibi Şenol kaleyi isabet ettiremedi. Kaleci Fatih'ten inanılmaz bir hata geldi. Mücadelede 1-0 öne geçiyor Kuşçular ekibi, golün sahibi Emir Kaan. İnanılmaz bir hata geldi. Bir kez daha hatırlatalım. Fatih Akyüz.
Futbolcu değil mi? Mehmet Akyüz değil mi? Öyle bir futbolcu var. Akhisar'da mı var?
Mehmet Akyüz.
Mehmet Akyüz değil mi?
Santra vuruşuyla mücadele devam ediyor.
Ana. İlan abi. Aa, Akyüz değil mi?
Santra vuruşuyla mücadele devam ediyor.
Ana.
Uzaklaştırıyor.
Söylersen Olcan'ın
Kaptan hareketli, topu oyun alanı içinde tutmak istedi. Oyun alanı içinde de tuttu. Ahmet şutunu bıraktı.
Daha söyle.
Top kaleye paralel gidiyor.
Buraya 4 maç işte o şekilde ayarlamıştım. Bir bakayım.
Ceza sahasına doğru Mustafa sektirdi. Mahmuthan dokunamadı ceza sahası içinde.
Çok kalabalık.
%100 gol pozisyonundan yararlanamadı Kuş. Bir kez daha Ahmet. Pas yerden derinlemesine kaleciyle karşı karşıya. Kamil ayak koydu Mahmut'tan önce.
Eşitlik golüne bir kez daha yaklaşıyor. Derinlemesine kaleciyle karşı karşıya. Kamil ayak koydu Mahmut'tan önce. Eşitlik golüne bir kez daha yaklaşıyor. Avdan.
Tamam sen de sen de.
Sağ kanattan köşe vuruş kullanılacak Ahmet. Ön direkte bir dokunuş Kamil. Yine gol izni vermedi o bölgede.
Tam burada. Tamam sen de sen de.
Sağ kanattan köşe vuruş kullanılacak Ahmet. Ön direkte bir dokunuş Kamil. Yine gol izni vermedi o bölgede.
Tam burada.
Furkan topun başında paslaşarak kullandı. Mustafa'nın şutu yandan dışarıya çıkıyor. Çalımı geçmedi Furkan'dan. Sol tarafta hareketlenen Şenol. Pas orta alana. Hüseyin düzeltti vurdu. Top yandan dışarıya çıktı. Mahmut'tan hareketli. Top kaleci Fatih'te kalıyor. Mahmut'tan hareketli. Top kaleci Fatih'te kalıyor. Tekrar karşınızdayız. İlk yarıda 1-0'lık Kuşçular 2000 üstünlüğü vardı. Bakalım ikinci yarıda bizleri neler bekliyor olacak derken Mahmut orta sahadan kaleye denedi, isabeti bulamadı. 3 kişilik bir baraj. Düdük verildi. Ahmet topun üstüne geldi, vurdu. Orada son bir müdahale var. Sahibi oldu Avdan ekibi. Ahmet bir güzel pas. Ceza sahası içinde bir şut denemesi. Kaleci Kamil gol izni vermedi. Hücum devam edecek.
Oo.
Ahmet bir güzel pas. Ceza sahası içinde bir şut denemesi. Kaleci Kamil gol izni vermedi. Hücum devam edecek.
Oo.
Sert bir müdahale geldi o bölge. Paslaşarak kullanıldı. İçeri çevrilen top Alaaddin karşıladı. Ahmet Kerem. Top orada takım arkadaşında kaldı. Uzaklardan bir şut Alaaddin kafayla kesti bu topu. İçeri çevrilen top Alaaddin karşıladı. Ahmet Kerem. Top orada takım arkadaşında kaldı. Uzaklardan bir şut Alaaddin kafayla kesti bu topu.
Kuşçular da
Kanattan taç atışı kullanılacak. Ceza sahasına doğru uzun gönderildi. Kademe kafayla uzaklaştırdı. Şimdi uzaklardan bir şut. Kaleci Kamil gol izni vermedi.
Kurtarış.
Kullanılacak. Ceza sahasına doğru uzun gönderildi. Kademe kafayla uzaklaştırdı. Şimdi uzaklardan bir şut. Kaleci Kamil. Gol izni vermedi.
Kurtarış. Not alalım hocam.
Enfes bir kur.
Kutu güzelce savuşturdu yani.
Farkın açılmasının en büyük sebeplerinden biri derken Fatih.
Ellerine sağlık.
Ayağının altından kaçırdı. Bir gol daha geliyor. Golün sahibi Emir. Bugün Fatih'in zaaflarından iyi yararlandı. Bir gol daha geliyor. Golün sahibi Emir. Bugün Fatih'in zaaflarından iyi yararlanma çabası o bölgede Ahmet bir kez daha Hüseyin'e doğru. Top Hüseyin'in önünde de kaldı. İçeri çevrilen top Kamil. Yine başarılı.
İlhan hocam.
Ahmet bir kez daha Hüseyin'e doğru. Top Hüseyin'in önünde de kaldı. İçeri çevrilen top Kamil. Yine başarılı.
İlhan hocam. İlhan.
Şimdi uzaklardan bir şut Kamil. Direkt dibine güzel uzandı bu şutla. Günün başarılı ismi gol şansı tanımadı bu dakikaya kadar. Kamil. Direkt dibine güzel uzandı bu şutla. Günün başarılı ismi gol şansı tanımadı bu dakikaya kadar. Çetti Yunus sol çaprazdan kaleye doğru gönderdi. Top ağlara gitmedi.
Oo, dışarıda.
Enteresan bir an.
Hocam VAR'a bakayım mı? Değişik bir şey yani.
Yunus bu şuttan yararlanamadı.
Yarın da 3 maç bende.
Yine etkili geldi Kuşçular Mustafa ile. Top direkten oyun alanına dönüyor. Dördüncü golü gole çok yaklaştı.
Kaptan.
Sonuç gelmedi. Şimdi Mahmut denedi. Kamil dönüyor. Dördüncü golü gole çok yaklaştı.
Kaptan.
Sonuç gelmedi. Şimdi Mahmut denedi. Kamil.
15 dakika.
Kale vuruşunu Kamil şimdi kullandı ileriye doğru. Mustafa kafayla çevirirdi. Top kalecide kalıyor.
15 dakika.
Kale vuruşunu Kamil şimdi kullandı ileriye doğru. Mustafa kafayla çevirirdi. Top kalecide kalıyor. Doğru bir yüksek top o bölgede Mustafa. Şimdi topla buluştu. Bir çalım Mustafa'dan. Şutunu da çekti. İsabeti bulamadı Mustafa. Avdan ekibinde bir Yaptığı müdahalenin ardından bir de sarı kart görüyor. Kaleci Fatih.
Hocam İlhan! İlhan!
Geriye döndü kaleci Kamil'e. Kamil ileriye doğru gönderdi. Doğrudan kaleye giden top. Kaleci başarılı. Fatih topu iki hamlede kontrol etti. Kamil'e. Kamil ileriye doğru gönderdi. Doğrudan kaleye giden top. Kaleci başarılı. Fatih topu iki hamlede kontrol etti. Onun danlık pazı bandını Emir'e bıraktı. Şimdi sol tarafta Mustafa. Kendisi hareketlendi. Mustafa'nın plasesi, top ağları gidiyor. Mustafa'nın golüyle farkı 4'e çıkarttı Kuşçular ekibi.
Kuşçular.
Mustafa'nın golüyle farkı 4'e çıkarttı Kuşçular ekibi.
Kuşçular.
Önüne alma çabası. Kaleci kaleyi terk etti, bir çalım da ona. Mustafa kaleye gördü, vurdu Ahmet Kerem. Gol izni vermiyor. Kaleci kaleyi terk etti, bir çalım da ona. Mustafa kaleye gördü, vurdu Ahmet Kerem. Gol izni vermiyor.
Kaptan yardımcısı.
Sol tarafa Mustafa bir güzel top pası da ondan. Mahmuthan kendisi hareketlendi. Mahmuthan üst üste çalımlar. Enteresan bir an geliyor. Bomboş.